Kıymetli belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, belediye meclis üyelerimiz, büyükşehir meclis üyelerimiz, kıymetli bürokrat arkadaşlarımız, İstanbul Vakfı'nın e, değerli genel müdürü e, Aslı Hanım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli İstanbullular, sizlere öncelikle haksızca Silivri'de tutsak edilen Ekrem İmamoğlu Başkanımın selamlarını iletmek istiyorum. Ekrem Başkanımız bu etkinliğe çok önem verirdi. Zira onun hayatı birlik, beraberlik ve dayanışma duygularını içi, dayanışma duygularını hep öne alan e, bir kişi olarak bugüne kadar yaşadı. İnşallah bundan sonra da öyle yaşamaya devam edecek. Biliyorsunuz bayramlar bizim için çok önemlidir. Bir olmayı, beraber olmayı, aynı masa etrafında toplaşmayı, birlikte olmayı, affetmeyi, bağışlamayı, küskünlerin bir araya getirilmesini, bayramlaşmasını sağlamaya vesile olan süreçlerdir. Ancak bayramlar ailenle, sevdiklerinle, dostlarınla bir aradaysan da güzel geçer. Sevdiklerin başka yerde, sizden ayrı veya da e, bir yerde tutsak ediliyorlarsa da o zaman da hüzünle ve üzüntüyle geçer. Ne yazık ki Ekrem Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli çalışma arkadaşlarımız ve bürokratlarımız, yol arkadaşlarımız bayramları maalesef dostlarından, arkadaşlarından, ailelerinden ayrı olarak geçirdiler. İşte uzunca yıllar beraber yol yürüdüğüm Ekrem İmamoğlu, seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Ekrem İmamoğlu Bey de hem mübarek Ramazan Bayramı'nı hem de Kurban Bayramı'nı ailesinden, çocuklarından, arkadaşlarından ve sevdiği İstanbul'dan ve İstanbullulardan ayrı olarak geçirmek zorunda kaldı. En büyük temennimiz bir an önce bu hukuksuzlukların son bulması ve başkanlarımızın kendi görev yerlerine geri dönmesi, aileleriyle, dostlarıyla bir araya gelmesidir. Kıymetli İstanbullular, İ B B, İ B B olarak İstanbul Vakfı aracılığıyla iyiliği büyütüyoruz. Dayanışmayı güçlendiriyoruz. Valilik izinli kurban bağış kampanyasıyla Büyük İstanbul ailemiz her bayram daha da kenetlenerek büyüyor. Çünkü biz komşusu açken tok yatmayan, yatamayan insanlarız ve milletleriz. Biz İslam'ın askeriyiz. Elhamdülillah Müslümanız. Komşusu açken tok yatanlardan değiliz. Komşusunun tırnağı kanasa kendi tırnağımız kanamış gibi üzülenlerdeniz biz. Yol yürüyücüsüyüz biz. Bir ekmeğimiz varsa onu paylaşmayı, eşit bölüşmeyi yol bilen, aynı sofrada yemek yemekten zevk aldığımız Allah'a, peygambere, Müslümanlığa, İslam'a hizmet edenleriz biz. Ama ne yazık ki yaşadığımız devirde, asırda, iki bin yirmi beş yılında maalesef sofralarımız küçülüyor. Maalesef milletçe geçim derdine düştük. Yıllarca ülkemize emek vermiş emeklilerimiz maaşlarıyla et alamıyor. Geleceğimizin güvencesi çocuklarımız et yiyemeden büyüyorlar. İşte bu zorlukları aşmak için ihtiyacı olan kim varsa yanında olmaya çalışıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on dokuz yılından beri sosyal yardıma ihtiyacı olan ailelerin yanında olmaya çalışıyoruz. Kurban bayramlarında kurban bağışı yapmak isteyen kıymetli İstanbulluların kurban bağışlarını almaya, onları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin himayesinde, İstanbul Vakfı öncülüğünde yoksul ailelere, ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmak için büyük mücadeleler veriyoruz. Ancak bizim asıl gayemiz ülkemizde bir tek kişinin bile sosyal yardıma ihtiyacı olmadığı günleri getirmek. Mücadelemiz de bunun için. O güne dek birbirimizin elini tutmaya devam edeceğiz. Birbirimizle paylaşmaya, yol almaya devam edeceğiz. Kurban bağış kampanyamızla aslında milyonlarca vatandaşımız birbirinin elini tutuyor. Hayırsever yurttaşlarımızın bağışlarıyla hijyenik koşullarda İslami kurallara uygun bir şekilde kurban kesimi gerçekleştiriliyor. Bu kurbanlıklardan elde edilen etler konserve haline getiriliyor. Ekiplerimiz tarafından ihtiyaç sahibi oldukları tespit edilmiş ailelere ulaştırılıyor. Alan el, veren el. Alan eli veren elin görmediği bir süreci aslında yaşatıyoruz. Kurban, kurban bağış kampanyamız bu alan elin veren eli görmediği bir sürecin en güzel örneğidir aslında toplumumuza.
Bu kapsamda iki bin yirmi iki bin yirmi dört yılları arasında toplam bir milyon ihtiyaç sahibi aileye İstanbul Vakfı aracılığıyla ulaştık. Bugün de iki bin yirmi beş yılı kampanyamız sonucunda elde ettiğimiz etler ihtiyaç sahibi ailelerin sofrasına bereket katmak üzere yola çıkacaklar. Birazdan buna eşlik edeceğiz hep beraber. Bu yıl İstanbul Vakfı Kurban Bağış Kampanyası ile altmış iki buçuk milyon T L üzerinde bir bağış toplandı. Hayırseverlerin her yıl arttığı bir rakamdan bahsetmek istiyorum size. Tam üç bin beş yüz adet kurban hissesi kesimi gerçekleştirildi. üç bin beş yüz yetmiş üç hayırsever İstanbul Vakfı aracılığıyla ihtiyaç sahibi ailelere ulaşıyor. Elde edilen et ürünlerinden hazırlanacak konservelerle elli altı bin ihtiyaç sahibi aileye bu yılda ulaşmayı hedefliyoruz. Hayırseverlerin desteklerini elli bin adet konserve et, dört bin adet ilikli kemik suyu, iki bin adet işkembe çorbası olarak dağıtacağız. Bu zorlu ekonomik koşullar altında kurban bağışı yapan yurttaşlarımızdan Allah razı olsun diyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. Rabbim ibadetlerini kabul etsin. Dayanışmaya çok ihtiyaç olan bugünler, bugünlerde onlar dinimizin gereğini yerine getirerek ihtiyaç sahibi ailelere destek ellerini uzattılar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İstanbul Vakfımız önümüzdeki yıllarda da hayırseverlerin hayır bağışlarını alarak ihtiyaç sahibi ailelere ulaştıracak. Yani biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak sadece yol yapmıyoruz. Sadece kreş açmıyoruz. Hayırseverle ihtiyaç sahibi aile arasında devletin mekanizmasını kullanarak köprü vazifesini de yerine getiriyoruz. Her türlü şeffaf ortamda bürokratlarımızla, vakıf görevlilerimizle hijyen ortamda kurban bağışlarını da ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmaya devam ediyoruz. Bizim yaptığımız süreç hijyenik koşullarda, dini kurallara uygun şekillerde gerçekleştirdiğimiz kurban kampanyamız bugün şu an burada gördüğünüz konservelerle nasıl ihtiyaç sahibi ailelere ulaşacaksa, Kurban Bayramı'ndan önce hayırseverlerin nasıl İstanbul Vakfı hesaplarına yatırdıkları e, pay hissesi oranında Hayırları yerine ulaşıyorsa, geçtiğimiz yıllarda nasıl yapılmışsa, önümüzdeki yılda, ondan sonraki yılda hem İstanbul'da hem de gelecekte Türkiye'de tamamen ihtiyaç sahiplerine yönelik bir elin verdiğini diğerinin görmediği o köprü vazifemizi inşallah Türkiye'de de gerçekleştireceğiz diyorum. Hayırseverlere tekrar teşekkür ediyorum. Tüm hayırseverlere dün Ekrem Başkanımızı ziyaret ettim. Onun çok selamını, sevgilerini iletmek istiyorum. Allah hayırseverlerin hayrını kabul etsin deyip bundan sonra da yeni hayırseverlerin de bu aileye katılmasını temenni ediyoruz. Burslarımız var, değil mi? Burslarımız var. Hayvan sevenlerle ilgili, hayvan dostluğuyla ilgili projelerimiz var. Tüm öğrencilerimize, hayırseverlerimizin İstanbul Vakfı aracılığıyla el uzatmalarını, tüm sokak hayvanlarına İstanbul Vakfı aracılığıyla e, hayvanseverlerin el uzatmasını da buradan bir vesileyle iletmiş olayım. E, Avcılar Belediye Başkan Vekilimiz burada, Yüksel Can Bey, e, Bakırköy Belediye Başkanımız e, Ayşegül Ovalıoğlu hanımefendi burada ve tüm e, katılımcılara da teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu gördüğünüz hizmetin gerçekleşmesinde e, bu e, adınız neydi? Serkan Babalık. Serkan Babalık Beyefendi'nin emeği de çok büyük. altmış iki bin altmış iki milyar altmış iki milyon beş yüz bin lira T L'lik bağışın yanında e, Serkan Beylerin ilave katkıları oldu, rica ettik. Onun da hayırlarını Allah kabul etsin diyorum. E, geçmişte olduğu gibi bugün de elinden gelen her şeyi yaptı. Hijyen ortamında İslami şartlara uygun e, bu koşulların oluşmasını sağladığı için de teşekkür ediyoruz kendisine. İstanbul Vakfı'nın şeyini, evet, gördüğünüz gibi hayırseverlerin e, yaptıkları hayırlar sayesinde İstanbul Vakfı aracılığıyla e, bu ürünler hazırlandı. Burada ilikli su var, konserve et var ve de işkembe çorbası var. E, ihtiyaç sahibi ailelere birer tane bunlardan şu an gönderiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah şifa niyetine yedirsin onlara. Hayırseverlere de, bu arada hayırsever e, arkadaşlarımız bağış yapar ki işaretledilerse bir tane istiyoruz diye buradan her birinden de birer tane kurban bağışı yapan eve gidiyor. Yani diyelim ki ben bağış yaptıysam ki yaptım bağış, bana bir tane kemik suyu, bir tane işkembe çorbası ve bir tane konservet gelecek. Kendi e, alın terimizle kazandığımız paradan kestiğimiz kurbandan evimize et girmiş olacak. Bu da büyük mutluluk.
Çünkü biz onu yerken aslında ihtiyaç sahibi aileyi hissedeceğiz. Sadece dokunarak değil, yürekten de hissetmek lazım diye düşünüyorum. Evet, gel Yüksel Başkanım. Nerede Yüksel Başkanım? Gel. Yardım et. Ayşegül Hanım, bir tane de siz bayansınız ama. Evet, evet. Gel. Evet, evet yaparım abi ben. Bunun sevabı, bunun sevabı herkese nasip olmaz. Gel Yüksel Başkanım gel. Dur. Bu öyle sıradan bir iş değil. Buna dokunan, e, buna hizmet edenler e, sevap işlerler. Bu çünkü Allah rızası için yapılan işler bunlar. Kimse de burada zorlama yok biliyorsun. üç bin beş yüz, tabii dokun.
Ben, ben dedim bak.
Dokun, bu işler sevaptır.
Sen.
Şifa niyetin olsun inşallah. Güle güle kardeşim. Nazar abi.
Yani.